Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şubat ayı kahve falı yorumundayız. Hangi burcun yorumundayız onu söylemeyi unuttuk. Yengeç burcu Şubat ayı kahve falı yorumumuz. Bakalım Şubat ayında Yengeç burcunu neler bekleyecek? Öncelikle meleklerimizden mesajlarımıza bakacağız. Melek kartlarımızdan mesajlara bakacağız. Ve Şubat ayı enerjisine bakacağız. Bakalım Yengeç burçlarının Şubat ayında nasıl bir enerji yansıması yaşayacaklar? Nasıl bir enerjiye sahip olacaklar? Kanalıma abone olursanız ve beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan diğer videolardan da haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben yengeç burçları için melek kartlarını karıştırıyorum. Bakalım melek kartlarımızdan yengeç burçlarına Şubat ayı için nasıl mesajlar gelecek? Evet, yengeç burçları Şubat ayı mesajlarımız. Ve enerji kartımızı karıştırıyoruz. Şubat ayında yengeç burçları nasıl bir enerji içerisinde olacaklar? Bir kartımız döndü. Bunu böyle koyalım. Bir tane daha çekelim. Direkt gördük onu. Yere düşmüş olsaydı koymazdım ama gördüğüm için koydum. Bakalım ne çıkacak. Evet. Yengeç burçları Şubat ayında neler bekliyor bakalım. Kahve falı yorumumuzun tahminleri Yengeç burcuna tutacak mı? Yengeç burcu Şubat ayının başında biraz kafa karışıklığı içerisinde olabilir. Biraz kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Ama bu kafa karışıklığı sıkıntıdan ya da yaşayacağınız bir stresten kaynaklı değil. Hani zaman yetmiyor ya dersiniz ya, bir türlü zaman yetmiyor, su gibi akıyor, böyle yarış atı gibi koşuyor dersiniz ya zaman. Aynı o şekilde hani yetiştiremiyorum ya deyip bir telaş içine, bir karışıklık içine girebilirsiniz ve bir şey yetiştiremediğiniz, yetiştirmek için de acele ettiğiniz için yani kafa karışıklığı da yaşayabilirsiniz. Yani bayağı bir telaşlı bir şeyleri yetiştirme, zamanı aslında zamana yetişememe gibi bir durum içerisinde kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz. Yani sıkıntı değil. Koşturuyorsunuz yani. Oraya koşuyorsunuz, buraya koşuyorsunuz. Bir şeyleri yetiştirmek için sürekli koşturuyorsunuz.
Görüşmeler var. Burada balık çıkmış. Biri size bir balık getiriyor. Sanki siz veriyorsunuz gibi ya. Biri getirmiyor da böyle aileden birilerine yardım yapıyormuşsunuz gibi böyle bir, hani çocuğunuz olur, ailesi olur, çoluğu çocuğu olur. Maddi anlamda zorluk içindedir ve siz bunun yardımında bulunuyorsunuz ve hatta ileriki günlerde de ben yardım etmeye devam ederim gibi bir düşünce içerisinde olabilirsiniz. Öyle bir düşünce var burada. Bir çatı altında bir uğraşınız var. Bu uğraşınıza biri destek oluyor ve bu uğraşınızda destekle beraber siz bayağı bir ilerleme, yol kat edeceksiniz. Bir şey yapıyorsunuz. Yani kapalı bir yerde, bir iş yerinde olabilir, evde olabilir. Bir şeyle uğraşıyorsunuz ve bir insanın yardımı sizi bayağı ileri taşıyacak. Ve bunlar hep böyle yetiştirmeye çalışacağınız şeyler içerisinde. Bir de bir insan size böyle altın tepsi, bir şey tepside bir şey getiriyor gibi. Tepsinin içinde ama tepsi çok büyük de içindeki küçük gibi. Yani hakkınızı yemiş de olabilir. Hakkınızı yiyip aslında hak ettiğinizin çok çok azı olan bir kısmı sizi verecek olabilir. Öyle bir şey var. Karşılıklı bir görüşme var. Ama temiz bunlar, yani sıkıntılı değil. Bir balık var. Yalnız gelen balık ya da elinize geçmiş olan bir paranın, geçecek olan bir paranın yarısının yeri belli. Gidiyor yani. Ama yarısı kalıyor. Gelecek bir para var ama yeri belli diyeyim. 3 vakte kadar bir 2-3 kişiyle bir konuşma var ama göz aydınlığı, sevinç ya da size çok iyi gelecek bir konuşma da olabilir bu. Sizi sevindirecek biri. Uzakta biri var. Yoldan gelecek bir haber var. Birazcık böyle maddiyat gibi duruyor bu. Parayla alakalı. İki kişi var arkadaşlar burada. İki kişi hasta çıkmış ama bu hastalar oturuyorlar. Yani iyileşecekler demek. Göz aydınlığı da var yani oturuyorlar bunlar. Hasta haberi alabilirsiniz ama durumlarının iyi olduğunu duyabilirsiniz. Başlarında bekleyen insanlar da var ve bunlardan gelecek haberler var. Temiz çıkmış yani. Temizler. Bir de bir ev meselesi var. Ev meselesinden ötürü bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bir böyle anlaşmazlık, bir uzlaşmazlık olacakmış gibi. Bayağı bir bu konuda biraz bayağı biraz az kalır bayağı diyeyim bir söyleneceksiniz gibi. Ama sonuçta hallolacakmış gibi bir durum var ev meselesi. Bir ev meselesi var arkadaşlar ama siz bayağı bir söyleniyorsunuz yani dikkat edin.
Biri var burada. Bu ev meselesi Şubat ayının sonlarına doğru olacak gibi, biraz tartışmalı hale göre geçecekmiş gibi bu durum. Ama halledecekmişsiniz gibi gözüküyor. Yani size olumsuz bir şey yaşatacak bir durum gözükmüyor. Sıkıntı var ama olumsuzluk yok gibi. Hani biri zili çalar ya, gizli bir şey söylemek için böyle gizli gizli çalar. Aynı o şekilde sanki böyle arkanızdan birileri iş çeviriyormuş gibi. Yani dikkat edin, arkanızdan bu ev konusuyla alakalı birileri iş çeviriyor olabilir. Bir gizli dönen durumlar var. Bunun ortaya çıkmasından kaynaklı bazı söylenmeler, kızmalar, tartışmalar yaşayabilirsiniz. Çünkü bayağı bir sorun yaşayacaksınız. Yani kızıyorsunuz, bayağı kızıyorsunuz. Burada hanenizin içini sıkıntı kaplamış. Maddi anlamda bazı problemleriniz var ama bu problemleri aşıyorsunuz. Hatta bu maddi anlamdaki problemi iki parçaya bölüp aşacaksınız. Yani aşılıyor, göz aydınlığı da çıkıyor. Ve bir balık geliyor, bir kısmet geliyor. Bu kısmet sizin bütün sıkıntınızı alıp gidecek. Yani maddi sorununuz kalmayacak arkadaşlar Şubat ayı içerisinde. Ama şunu söyleyebilirim, çok yoğun bir söylenme, bir tartışma, telefonla olabilir, yüz yüze olabilir. Buna çok dikkat edin. Evle alakalı, parayla alakalı bir tartışma olabilir bu. Yani miras olabilir, mal olabilir, bir şey olabilir, bir ağız dalaşı, sürekli bir telefonla, sürekli bir tartışma çıkıyor. Şubat ayı içerisinde bu konuyla alakalı bayağı bir konuşma, çok hararetli olmasa da söylenme ve az bir şeyde tartışma var. Ama fincanda biraz sıkıntı vardı. Bu size hani o konuşmalardan ötürü yaşayacağınız sıkıntı, iç sıkıntınız da olabilir. Dikkatli olun derim. Yalnız hani herkesin aklı kendine ama siz de aklınızı kullanarak arkanızdan birilerinin iş çevirmesine fırsat vermeyin. Çünkü böyle bir şeyler olabilir. Birileri iş çeviriyor olabilir, çevirecek olabilir, çevirmiş olabilir. Paralar geliyor. Şubat ayında böyle birçok 3-4 tane balık bir araya girmiş, aynı miktarda diyeyim, elinize para geçecek. Üst üste gelecek paralar var. Bu da sizi bayağı rahatlatacak. Ama hane içine girmiş kocaman bir balık var. İyi bir kısmet var. Kalbiniz sıkıntılı ama sıkıntı açılmış, rahatlıyorsunuz. Bayağı bir rahatlama görüyorum burada size. Ama söylenmeye ve size gelecek olan telefonlara çok çok dikkat edin arkadaşlar. Çünkü sizi kızdırabilirler, sinirlendirebilirler.
Doğaya dön diyor. Mesajlarımıza geldik kartlarımızda. Doğada kendi özünü, kendi doğanı bulacaksın. Ve aradığın tüm cevapları da. Evet arkadaşlar, yani biraz doğaya dön diyor. Yani ay pardon, yanlış yere koydum. Oradan çekiyor zannettim. Neyse, düşüreceğim şimdi telefonu. Doğaya dön diyor. Yani biraz hani tabii doğaya gitme imkanımız yok şu anda da. Evinizdeki çiçeklerle, kapınızın önündeki bahçe varsa bahçeyle falan ilgilenebilirsiniz. Yani bir şekilde kendinizi, içinizdeki enerjiyi boşaltın diyor. Bunu biraz böyle doğaya dönerek yapabilirsiniz diyor. Tabii ne kadar doğaya dönme şansımız var şu anda. O da büyük bir muamma. Onda hani kendiniz açısından içinizi nasıl rahatlatıyorsanız o şekilde bir rahatlatma çalışması yapabilirsiniz. Kendinizi nasıl iyi hissediyorsanız. Kabuğunu kır diyor. Olduğun kişi ol. Hem kendine hem dünyaya karşı artık kendin olma vakti geldi. Yani yapmacık ve başkalarının istediği gibi biri değil de neyseniz o gibi davranın. Herkes sizi nasılsanız öyle kabul etmek zorunda. Siz nasıl herkesi olduğu gibi kabul ediyorsanız herkes de size olduğunuz gibi kabul etmek zorunda. Bu nedenle hani hiç kimseye yaranmaya ve hiç kimse sizi onaylasın diye onların istediği gibi davranmaya ihtiyacınız yok. Neyseniz o şekilde davranın diyor mesajlarda. Sakın yapmacık ve ikili oynamayın diyor. Yani ikili oynamaz yengeçler ama hani böyle kendiniz neyseniz o olun diyor. Kısacası o, fazla açmaya gerek yok. Neyseniz o olun. Dünyana ışık ver. Etrafındaki her şeye ve herkese ışık ver. Bil ki o ışık senin dünyana da yansıyacak. Yani siz ne kadar çevrenizdeki insanları aydınlatırsanız onlardan size yansıyacak ışık da sizin çevrenizi aydınlatacak ve siz ne kadar çok ışığı yayarsanız o kadar çok etrafınız, çevreniz, sizden uzak olan kısımlar bile apaydınlık olacak ve siz her şeyi görebileceksiniz demek. Yani siz ne kadar verici olursanız o kadar size gelecek diyor. Karşılığını alacaksınız. Ne verirseniz hepsinin karşılığını alacaksınız demeye getiriyor. Yani Şubat ayında bu yönden kendinizi sakın insanlara yardım etme konusunda kısıtlamayın demeye de getiriyor. Bakalım enerjimiz bakımından yengeçleri neler bekliyormuş. İlk önce düşen kartımıza bakalım. Romantizm kapısı.
Evet, biraz kendinizi kafeste gibi hissediyorsunuz arkadaşlar ama anahtar yanınızda. Yani romantik bir kapıyı açabilirsiniz. Romantik olun, biraz romantizme, biraz duygusallığa, biraz aşka zaman ayırabilirsiniz ya da böyle bir aşk duygusu içerisinde bir Şubat ayı geçirebilirsiniz. Karşınıza bir aşk da çıkabilir yalnız yengeçler. Bu kart onun da anlamı olabilir ama sizin elinizde tabii ki bu. Onu demeye getiriyor. Şubat ayında enerji olarak o düşen karttı. Bu da çektiğimiz kart. Biraz kararsızlık yaşayabilirsiniz. Bir kararsızlık dönemi geçirebilirsiniz Şubat ayında. Böyle bir enerji yansıması yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Biraz kararsız kalırsanız bazı konularda içinize çekilip uzaktan büyük resme bakmaya çalışıp karar verirseniz, yani aslında bir parçayı değil de bütünü düşünerek hareket ederseniz doğru ve sağlıklı karar verebilirsiniz. Kararsız kaldığınız konularda daha net kararlar alabilirsiniz tabii ki. Böyle bir duygu içerisine, hissiyat içerisine girerseniz dediğim gibi bütünü düşünerek ve olasılıkları hesaplayarak hareket edebilirsiniz. Daha sağlıklı ve sizin için daha hayırlı kararlar çıkabilir ağzınızdan. Evet sevgili arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.